Ölüm var, ölüm. Ölümün sözü yakındır. Ölüm hem ağır hem yavaştır. Şimşekten önce inen ölüm. Göğün kapısına çıksanız da peşinizden gök yıkılır, ruh seslenir. Herkes olduğu yerde son bulur. Bir çocuk dünyaya geldi mi, bir adımı ölüm, diğer adımı hayattır. Attığı her adımın biri ölüm, biri yaşam olarak yaşlanır. Ölüm yaşlıdır. Ölüm gençtir. Ölüm her zaman alacaklıdır. Ölüm besleyen, ölümün meyvesini toplar. Ölüm öyle her zaman beklediğiniz gibi gelmez. Ölüm ansızın gelir. Geldiği zaman da fena gelir. Ölüm dürüsttür. Ölüm merttir. Eskiden geleceğini belli ederdi. İhtiyarlıktı. Hastalıktı. Şimdi zamanı ölümlerine sual da edilmez. Sabaha sağ salim çıkacağımız da belli olmaz. İşin içine ölüm girince kimin ne zaman öleceği hiç belli olmuyor. Nefes canın ekmeğidir. Ekmek kesilir. Hava ağırlaşır. Rüzgar çürür. Sular kokar. Ölüm tene yapışır. Bu çıplak, duvarsız dünyada herkes kendi kefenini taşır. Kendini ateşe atan pervane onu söndüreceğine ateşi azdırır. Kötülüğe baş koyanlar da kendi testisini çatlatır. Testisinden akan su hayatıdır.